Herkese selamlar arkadaşlar. İnziva Vakti kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gördüğüm kadarıyla son günlerde, son aylarda hatta TikTok'ta patlayan bir furya var. Neymiş efendim? Turkish Camper'mış.
Turkish no play PUBG.
Vallahi billah Turkish camper. Vallahi billah. Kullu noob. Telefon good, internet good, Turkish camper noob.
Madem böyle bir şey yapıyorlar arkadaşlar, bu videoda onun hakkını verelim dedik biz de. Çatıya in.
Biz bayağı uzağa atladık bu arada.
Çatıya inemedim.
Ben indim çatıya. Çatıya çatıya inseydim olurmuş yani. Bir bir pompalı bir tabanca çıktı. Marbat'tan yok mu?
Aa, var bir tane.
Allah razı olsun da buraya normalde adamın yağması lazım. Niye kimse yemedi?
Bekle, ben vektörüm, bir pusucuyum.
Abi gerçek var. Burada adam var. Lan ne yapıyorsun?
Bir şey denedim.
Adamın kafasına niye panzer atıyorsun kardeşim? Lan oğlum bu da bu, bu da pusuyor.
Pussa ne olacak bu? Aa, bak birisi orada.
Orası neresi?
Aa bak burada burada.
Kaldırmasam mı?
Oğlum vurduğum adam bayılıyor ya.
Bir Nokia müziği dinlemek ister misin?
Olur. Ananı uğradı. Hasar aldım lan.
Yalnız o duvarın arkasından hasar alıyor musun? Daha şimdi öğrendim.
Patlayan duvarmış o.
Panzer buldum lan. Alsam mı panzeri? Şimdi ben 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 bunu sana alsam sen direkt ölü- ölüyor musun yani? Doğru mu biliyorum?
Dibime düşerse ölürüm.
Bak, bir de- denek mi gel?
Yok.
Denek denek.
Enerjim full, denemeye gerek.
Ne alaka? <laughs> İyi tamam ben ben sana alt alt tane A K C enerjisi atıyorum sana.
Zaten yok, bir tane var. Lan git düşmanla dene.
Yo. Atıyorum.
Hayır. Ver ben sana atayım o zaman. Çok merak ediyorsan.
Yoksa. Yo yo. Şu an bir, bir sıkıyor da.
Sol üstünde de var. Gel benimle. Bunları
Ay, ay görme adam şurada bir yerde.
bunları pusuya düşüreceğiz, gel.
Diğeri şurada.
Lan öldürmüşler mi lan bunları?
Biliyorum da şurada adam var. Tamam.
Aa gördüm.
Ve sarı gül.
Şimdi o izleme kamerasından beni görmüştür vektör olduğumu. Susturucu da çok sıkıntılı be birader.
Ben sol iki halletmeye gidiyorum. Bir kafasına bir panzer sıkacağım. Dur. Bana vurdu. Burası çok fena karışık.
Tamam, temiz. Var mı daha orada?
Daha var gibi de her, her tarafta sis var.
Burada da var.
Bakamıyorum.
Aa, botmuş.
Lan kayaya takıldım. Kaya yavaşlattı beni. Ne yapıyor? Adam tam bunun üstüne kattı.
Tamam.
Şöyle kenara gel. Gel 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 abi bir tane. Lan gel gel öyle.
Dur la bir.
Lan risk atma. Güzel. Hop.
Aa, uğradın arkada da var. Dropta.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Dropta adam gördün değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Vurma vurma vurma. Gördüm de o o bizi öngörerek de o bizi görmesin şu an. İyi tamam dokundu.
Vektör pusu.
Bak bakan da forever.
Turkish Camper'a.
Domuz adam var mıydı?
Bak bak görmüyorlar beni. Turkish Camper'ı göstereceğim onlara ben.
Lan. Tam M K sıkıyor.
Bayıldı biri, gel. Raşla.
Bomba.
Temiz.
Turkish Camper. Sağımız M K sıktı. Ben bir çay geçeceğim. Dur. Lan arkamız vardı. Oğlum o adam ölmedi mi? Lan farklı mıymış? Lan bu farklıymış. Sen onu öldürünce bunlar bitti zannettim.
Bu adam daha da vektör.
Altta M K var ve solda bir tane M dört var. Dikkatli ol.
Aha. Son bir.
Bu maç bir yirmi kilo üstü var mı?
Zor. O arkadaki şerefsiz tam huzurumu bozuyor ya. Ya bak bir de burayla uğraşıyoruz. Gördüm onu. Ulan çakal. Ben vektörüm oğlum. Benden çakal olamaz. Şurada adamlar vardı. Onlara bir bakalım. Bunu araya alırsak güzel olur. Niye hopluyor lan bu? Arada kaldığını anladı tabi. Birader bunun da hasarı hiç yokmuş.
Adam altın seviyeye kalmış.
Oğlum headshot yedi. İki tane de body shot yedi.
Onlar ölümsüzlüğü bulmuş.
Diğer adamın lootuna gidebilirsem onun lootu iyiydi. Drop almıştı o. Ama vururlar beni oraya gidince. Yine de deneyeceğim. Kaç kişi var lan orada?
Sadece kafası gözüküyor lan adamın. Birader bir salın ya. Vallahi bir sağ sıkıyor, bir sol sıkıyor.
Helalsin.
Diğer nak vardı burada, ona ne oldu?
Hadi bakalım son, son bir kere yirmi iki ne? Bak solda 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 solda. Orada. yirmi iki ile achievement. Completed. Hadi.
Şurada birini gördüm. Ha, o da öldü, o da nakmış. Son iki kişi. Kar doksan sekizi var onun ya. Ona göstermem. Kaskım iki. Alanı öldü. Diğeri bu tek kaldı. Bak bak nereye cover alıyor bak. Beni soldan dolanıyor sanıyor. Acaba drop'u alıp gelsem mi?
Zamanın var mı?
Var.
Zırhın kötüsü bence de ki risk atma, direkt al drop'u.
Zırhım kötü, bir de kaskım iki, o sıkıntı.
Aynen direkt al. Winlik maç boşa gitmesin.
Aynen, drop almak mantıklı da dönünceye kadar adam benim yere gelmez umarım.
Bence on nokta beyin yoktur.
Çünkü korkuyordu zaten, benim orada olduğumu biliyor.
Bir iki mermi sık da orada olduğunu alırsın. Bir iki mermi sık.
Yok yok, biliyor zaten.
Aga winlik maç geliyor mu?
Bu Elvin zaten.
Şimdi O P T P T bu adam aynı kayda.
Bak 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 salağa bak. Oğlum niye böyle yapıyor la bunlar?
Nasıl bir tip ya? <laughs>
Ben bunu vururum.
Kayanın üstüne çıkmaya çalışıyor. O biraz da burçuna bağlı tipe bakın. <laughs> Lan niye zıplıyorsun adam sen lan adam zıplıyordu ki vurma diye.
Bu Türk de acaba takipçim miydi lan?
Olabilir ha. İhtimaller çerçevesinde.
Takipçim olsaydı başta zıplardı o eleman. Çünkü iki saat bekledim orada.
Bir olmasın.
Turkish Camper diyen Araplar. Alın size Turkish Camper.